İşte görüyorsunuz değil mi arkadaşlar nankörleri? Bunlar nankörler.
Nankör köpekleri.
Böyle işte insanoğlu böyle. İnsanoğlu böyle. Sen de kalk bana el, el, Elraen'i ben adil bilirdim.
Yazık değil mi Grab? O kadar emek ver.
Grab, Grab dışlanmış.
Ee.
Yok efendim Elraen pushed. Al.
Odaya giriş yetkimi aldılar arkadaşlar. Söylemiyorum bunları ama.
Siktir lan. Şimdi dur. Valhalla ne oldu? Ben bu oyunu bir daha tıkladığımda <laughs> acaba yine gider mi?
Vallahi işte. Giderse sessiz sinema oynayalım mı? Bize hemen bir film hakkı anlatmaya çalış.
Evet evet bak abi <laughs> güzel fikir.
<laughs>
Böyle kriz durumlarında hayır.
Tamam. Bakalım.
Kimse hiçbir şeyi siklemiyor ya. Herkes M S I Valhalla yazıyor ya.
<laughs> Oğlum çekiliş böyledir bu işler.
<laughs> Kodu alayım da çıkayım.
üç yüz liralık oyun bir de. Harbiden kaç para lan oyun? üç yüz lira var değil mi?
üç yüz. Daha da pahalıydı
üç yüz
Vardır ya.
aslında.
İyi lan.
doksan değil mi ya? üç yüz doksandı galiba.
üç yüz doksan sonra amına koyayım. Arkadaşlar satarsınız yüzde otuzu benim.
Sen dört bin liralık çekiliş yaptın şu an. Öylesi.
Oha.
<laughs> Harbiden lan şimdi düşündüm de. Oğlum bunu keşke genel çekilişe koysaydık.
Büyüye kataydık ya abi.
Büyüye kataydık. Biz niye harcadık ki bunu böyle? iki yüz altmış dokuz liraymış. Abi kenardan köşeden ne? Lazona yürü git lan. Gir çekilişi kaçınıza vereyim oğlum? yirmi beş kişiye kod nasıl bulayım ben? Hani biz de Elraen'iz ama bizim de gücümüz bir yere kadar.
Warning. Read before playing.
A very small percentage of individual.
Ben de.
Öf.
Bu oyunun grafikleri olsun, bulunduğu bölge olsun senin için çok uygun abi.
Evet tam benlik oyun da.
Aslında.
Ama altmış seksen saat arası oynanma süresi ne abi?
Evet.
Bunu YouTube'a belki özel seri yapabilirsin ama onu da yarım bırakmaman lazım işte. The game saves data automatically when this icon... Icon.
Hold F to enable menu narration.
Oy.
Press.
No, no, very, very, very brightness.
Abi nudity açık. Heh, gördüm.
Of, bir Türkçe görüyormuşuz orada. Voice language. Abi inanılmaz ya. Ne vasıfsız bir ülke durumundayız ya. New game.
Satın almıyoruz ki. Satın alsak Türkçe yaparlar aslında.
O da doğru. Feedback on world. For more. For players that want the solid but fair combat challenge. The Berserk. Hard oynamayayım lan, dur. Yaz yaz. Ekmek arası götür.
Silence, you children of gods, and heed my tale of time's beginning. All was dark. There was no sand. There was no sea, no earth, nor sky, no grass, nor wind.
Evet, bir kere yazmanız yetiyor arkadaşlar.
Till fire met ice in the gasping void. And from this scream came the giant Ymir, first of all beings.
İyiyim yere.
Proud Ymir, cruelly killed, yet from whose bones and blood and brains the world was made. The world you walk and war upon.
Arkadaşlar neyi tartışıyorsunuz? Tamam amına koyayım. Bir kişi yaz.
There you are.
Oba! Oy! Çok güzel lan. Oy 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 oy.
Graphics. Dur sound. Şu master volume bir altmışa çekelim. Music volume'u elli yetmiş beş. Şunu da seksene alalım. Ee, graphics ne durumda? Ultra high'dayız. Tamam, her şey ultra high'da abi zaten.
Subtitle da aç istiyorsan abi. Bu gameplay'deydi.
Nerede subtitle?
Gameplay'de aşağıdaydı.
Ya öyle uzun boylu oynamayacağım zaten de. Nerede subtitle, niye göremiyorum?
Daha demin girdiğin o sound mount yerinde aşağıdaydı.
Onda oğlum zaten.
Ha öyle mi? Tamam. Görmedim. Off'ta gördüm.
Oğlum çok güzel lan.
Ah, oh, there you are, my little dringer.
Oh, there you are, my little fucking...
So, you see our king? Yes, good. Come, Eivor. Uh, did you find the, the ring? Yes. Now, now for our little plan.
No, for our little plan. When you see us talking.
When you see us talking, be quiet as a wood mouse, and then surprise him with our gifts.
Türkçe altyazısı yoktur herhalde oyunun, daha koymamışlardır.
You hold it out,
Arkadaşlar bir seriye başlamadık. Sadece inceleyin.
you look him in the eyes and you say, Styrbjörn King, may our clans be forever bonded in friendship and in love.
Gör grafikleri falan. Ay.
You think you can do that for me?
Of course I can do it my father.
Tonight, you will be the cord that unite our people.
Çocuk çok yakışıklı değil mi ama bebe?
I'm so proud of you, Eivor.
Belki de çok güzel. Ama sen seçimini yap.
Get up, Olaf. Stay lucid, friend.
My sword is grown greedy.
Hop, selamun aleyküm. Apache dansı çak.
I'm ready to fight.
So nice having all of these hearty folk in our home.
Hadi bakayım. Kız nerede kız?
Kızsın işte.
Ha?
Abi şöyle. E, bu çocuk sen seçiyorsun. İstersen kız oluyor büyüyünce, istersen erkek.
Tamam, istersen kız oluyor.